Fotoğraf çekmek istedik ama başaramadık. Bari çift videolu yapalım bu işi de. Yerimizi net belirleyelim. Bak şöyle. Şurada da birazcık içeriye doğru bir yer var. Çektiğim yer ben benim değil. Burası sınır. Zeytin var ama çok iri değil. Hala çekiyor mu? Neyse ya, bunu da çekeriz. Çoktan iyidir. Böyle bir sekiz yapmışlar burayı. Orayı böyle taşla yığmışlar ama yani bunun altı bizde ama ne kadar doğru bilmiyorum. Haritacı geldiğinde belli olacak. Burada bir ceviz var. Şey ne cevizi ya, zeytin. Burası diğer taraf. Oo maşallah. Bak buradaki zeytin maşallah var. İri iri. Burası iri de bizimki niye küçük? Onu anlamadım. Suyu bırak atmış demek. Burada bir zeytin. Bu da bizde. Şu ağaç da bizde ama ağaç kurumuş. Niye kurumuş bilmiyorum. Ne ağacı olduğunu da bilmiyorum. Mantıken bu adam sınırını böyle çizdiğine göre şurada bize ait olabilir. Tartışmaya açık tabii. Başkası da buraya geçmiş olabilir. Evet, burada bir çam yok etmişler. Allahsızlar. Şu çam da bendedir inşallah. Orada bir çam yok. Şu kayalara kadar bizde kalma ihtimali var.
Bu kadar foto video yeter. Görüyoruz değil mi? Çam. İşte, işte çamın yok oluşu. Yeter bu kadar film çektiğimiz.